Musab, Hazreti Musab radıyallahu anh, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, üç şey cahiliyet işlerindendir ki Müslümanları bırakmaz. Üç şey cahiliyet işlerindendir ki Müslümanları bırakmaz. Neymiş? Üç şey cahiliyet işlerindendir. Yani Arap cahiliyesinde Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem gelmeden önceki işte varmış. Neymiş o üç şey? Müslümanları bırakmazmış. Yağmuru yıldızlardan aramak. Yağmuru yıldızlarda aramak. Yıldızlardan aramak. Nesebe taan etmek veya hor görmek. Nesebi övmek veya onu hor görmek. Nesebiyle onu ayıplamak. Ölü peşinden sesli ağlamak. Bu cahiliyet işlerinden Müslümanları bırakmazmış. Ama müminler bunları yapmaz değil mi inşallah Rahman? Ne demek? Yıldızların ya havaya bakıp tahmin etmeyin diyor Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Havaya bak, aa yağmur yağacak, aa kar yağacak. O hocam meteoroloji de böyle mi? Meteoroloji de öyle bakıyor. Hava tabakanın ısınmasından, soğumasından, bilmem gelişine, gidişine, rüzgarların getirdiklerine bakarak tahminlerde bulunuyor. Ama demiyor ki kesin yağacak. Tahmin. Eskiden kesin derlerdi. Yani yağacak derlerdi. Şimdi tahmin de bulunuyoruz diyorlar. En güzelini de yapıyorlar diyorum yani. Hiç olmazsa kurtaracak bir iş şey var. Tahmin diyor. Efendim, nesepte taan etmek, neseple övünmek. Yani günümüz dünyasında çok. Gülüyorum. Adam aklı selim diyorlar, akıllı diyorlar. Vallahi akıllarından şüphe ediyorum. Birçok insan, okudum geçen gün, çok yani hocam aman falan yani bunu nasıl getirdin, bunu nasıl ayarladın falan. Yok. Bu efendim bir kardeşimizin 260 dedi sayfaya, 8. 8 dedi. Burada bir kardeşimiz. Efendim şimdi zannediliyor ayarlıyoruz falan. Yok, sohbetin ortasında numara söylüyorlar, oradan açıyoruz. Bu da çıkıyor. Bakın ben internette haberi okudum. Efendim şu kadar sene koca koca adamlar, akıllı başlı insanlar, ölmüş bir insana nesep, ölmüş bir insanın, ahirete intikal etmiş bir insana nesep arıyorlar. Nesebini delillendirdik diye kat kat kasalarak internet haberlere, sokaklarda haberlere çıkmış dolaşıyorlar. Yani onu övmeye çalışıyorlar. Yahu Allah övdüyse zaten efendim size gerek yok. Lakin bir çabanız var demek. Bir çıkarınız olsa gerek. Bunca çaba, bunca israf, bunca vakit kaybı niye? Niye ihtiyaç duydunuz ki?
Niçin ihtiyacınız var? Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bile buyuruyor. Şu kadar, yani 7 göbekten sonra kim söylerse yalan söyler. Ben dahil 7 göbeğe kadar sayarım diyor. Sen nereden buldun? Diyesi gelmiyor mu insanın şimdi? Benim öyle geliyor. Ne gerek duydun? Nesebi niye anlatmaya, neye delillendirmeye çalışıyorsun? Ne olacak? Elinize ne geçecek? Bundan rantınız ne, çıkarınız ne? Yani irtihal etmiş, ahirete göçmüş birinin bir kazancı olmayacağına göre bunda demek sizin işinize gelen bir sebep var. Dünya bile bunu bilmesi gerek diyorum ben. Yani demek övmekte, sövmekte, efendim ayetle de zaten tekasür el hakimü tekasur ayeti cellesi de kabirlerle övünen Mekkeli müşrik cahillere inmişti. Şimdi siz düşünün bir hele. Aklınızı alın, önünüze koyun, bakın bir hele. Ne diyor Allah? Niçin övünüyorsunuz? Ne diyor Resulullah? Ne hor görün? Bir kimse soyundan ötürü aşağılanamaz. Pekala bir Johnny'den olan bir insan Allahu Teala'nın en has velisi de olabilir. Bilemezsiniz. En gözde Müslüman da olabilir. Bilemezsiniz. Ama sizin çok övdüğünüz bir insan Allah muhafaza münafık olarak yaşayıp münafık olmuş olarak, münafık olarak ölmüş birisi de olabilir. Ne bileceksiniz, ne biliyorsunuz? Kaçınız gördü, neyi gördünüz? Allah rızası için elinize bir deliliniz, şöyle 2-3 sene Allah rızası için şöyle alın kendinizi, hiç dünya ve dünyalıktan bir şey almadan, kazanç elde ettiğiniz kazancı yere vuraraktan çıkın bir yere, sadece Allah'ın verdiği nimetlerden, nebatattan, dağlar dağ başlarında çok mu istedim ki bunlar ancak böyle temizlenir, burada temizlenmeyeceklerine göre benim anlattığım şekilde temizlenir. O kadar haramı yerken helal değil. Ya nasıl temizlenecekler? Kanları temizlense etinden çıkmayacak. Kanı temizlenir. Ama ya etle kemik nasıl temizlenir? Özünüz sözünüzle aynı değil.
Ne yapacakmışsınız? Çıkacaksınız dağa. Efendim Allah'ın verdiği nimetlerle yiyeceksiniz. Her şeyi unutup sadece Allah ve Resulüne dönüp hacı hoca acı demeden Allah'ı zikredeceksiniz. Ben inanıyorum ki o zaman benim söylediğimi siz de söyleyeceksiniz. Bu kadar basit. Ne yapacakmışsınız? Ölü peşinden de dövünerek ağlamayacaksınız. Bağırarak ağlamayacaksınız. Efendim, cehennemlikse niye ağlayasınız? Cennetlikse niye ağlayasınız? Açıp Kur'an'ı onun ruhu için mi okuyacaksınız? Cehennemlikse bir fayda yok, cennetlikse bir ecir, bir sevap olur. Lakin şöyle bir düşünün hele. İmanla yaşamayan bir kimseye, Müslümanca hayat yaşamayan bir kimseye Kur'an okumak niye? Men edilmemiş mi? Men edilmiş. O zaman niye okuyorsunuz ki? Müslüman vefat ettiğini bilirseniz açar Kur'an'ı, Allah rızası için Kur'an okur, onun sevabı hasıl oldu ise ya ilahi bu okumuş olduğumuz Kur'an'dan bir kıraat, bir sevap hasıl olmuş ise o sevabı bu mevtanın ruhuna, bu mevta sebep oldu bu Kur'an'da bu sureyi okumamıza o sebep olan duayı o mevtanın ruhuna hediye eyledim dersiniz. Ancak böyle olur. Aksi takdirde ölü için hatim inilmez. Falancanın işi olsun diye selavat getirilmez. Beyinsizlik bu kadar had safhada. Hani adam söylemiş ya, çok hoşuma da gitmiyor ama İnsanlığa güvenme, insanlara güvenme. Parayla gelirler vecde, yaratılmışta vaat edilmeseydi cennet, Rablerine bile etmezlerdi secde diyor. Şöyle bakıyorum, sanki Allah'tan bir şey gözetmezlerse Allah'a secde etmeyecekler gibi. İnsanlara güvenme diyorum, ben insanlara güvenin. İnsana güvenin ama sureti insana değil diyorum. Yaşam tarzıyla Kur'an ve sünnete uyan insana güvenin. Ama onun kıldığı namaz, aldığı abdest, kıldığı namaz da sizi aldatmasın diyorum. Onların, Habibi Kibriya diyor bunu. Ben söylerken ondan naklediyorum. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, onların aldığı abdest, kıldığı namaz sizi aldatmasın. Onların kıyafetleri sizi aldatmasın. Yani onların sakalı, bıyığı da sizi aldatmasın. Hocam bir alttan bir üstten vuruyorsun, nasıl iş? Adam gibi yaşayan, sakalıyla sünnete uyan, ihanet etmeyen, Müslümana ihanet etmeyen, dinine ihanet etmeyen, Müslümanı aldatmayan, Sözü başka, özü başka olanlardan etmesin Allahu Teala. Amin. Amin. Ben onlardan söylüyorum. Bugün öyle insanlar var. Giydikleri derviş sıfat, ezberlemiş 3-5 lügat, zahiri pür marifet, batın akrep yılan. Allah muhafaza eylesin, şerrinden eleman eleman. An Ebu Muaz radıyallahu anh, Kâle Resulullah Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet ediyor ki, Ehubbul ameli illallahu en temutu ve lisanuke ratbun min zikrallah. Buhari ve Müslim'de rivayet ediliyormuş efendim hadis-i şerif. Allah katında yapılan amellerin en sevimlisi, en sevimlisi, öldüğü zaman dilin Allah'ın zikriyle yaş olarak ölmesidir. Dilin Allah zikrederken ölmesidir ya. Neymiş? Hani la ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyerek çene kapamayı nasip müyesser eyle Allah'ım amin. Hepimiz böyle diyoruz değil mi? Muttaki kullar dedik ya başta sohbetin, mühürü vuruyor Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisiyle. Nasıl? Allah katında yapılan amellerin en sevimlisi. Öldüğün zaman dilin, yani sekeratın anında öyle ölmen Allah'ın zikriyle yaş olarak ölmesidir. Dilin onunla yaşarmış. Efendim Allah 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 la ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Efendim veyahut Yasin vel Kur'anil Hakim veyahut Tebarekellezi biyedihil mulku ve huve alâ kulli şeyin kadir veyahut kul huvallahu ehad Allahu semed lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad veyahut herhangi bir şekilde Allah'ı zikrederek kulun Hakka yürümesine Allahu Teala çok severmiş. Nasıl ölecekmişiz? Hani anlattım ya, kapıya vardı, çaldı Allah Allah Allah. Yaşarken açılmadıysa o kapı, sekaratında, mevtanında açılır. Buyur ederler içeriye, rahatça Allah sensin der, bitirirsin. Yani sensini ya orada söyleyeceksin, ya ölmeden ölüp dünyada Hakkı Mevla'yı zikredip öyle oraya gireceksin. Ya öyle ya öyle. İkisinden birini dünyada seçeceksin. Efendim muttaki kullar olup Allahu Teala'yı dünyada zikredip ahirette efendim gaflet içinde en kötüsü gafletten günaha girmek. Allahu Teala'nın zikrini nasıl? Allah'ı daim her yerde her şekilde hatırlamak. Ya İlahel Alemin televizyona bakarsam, televizyona bakarken vefat edersem, internete bakarsam, internette başında vefat edersem, adamın bir tanesi vefat ediyor, Allah muhafaza eylesin, çoluğuna çocuğuna rezil rüsva bir halde.
Açıyor interneti, internetin başında Allah muhafaza insanların hoşlanmadığı, tiksindiği bir filmi izler iken orada ölüyor. Siz istemezsiniz, ben inanıyorum öyle bir ölüm. İstemezsiniz çoluğunuza, çocuğunuza, eşinize, dostunuza, kavminize, kardeşinize, hasmınıza, düşmanınıza rezil olmayı ve onların sizin arkanızdan utanmasını istemezsiniz, ben inanıyorum. O yüzden siz, ben inanıyorum ki Allah Allah der yaşarsınız. Efendim kapıyı çalar çalar dünya kapısında Allah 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 diye çalarsınız. Efendim dünyadan göçüşünüz sensin ya ilahi, kim o sesine sensin der ölürsünüz. Sadaka Resulullah fîmâ gal ev kemâ gal. Subhaneke Allahümme ve bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente ve estağfuruke ve etûbü ileyk. Subhaneke Allahümme ve bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente ve estağfuruke ve etûbü ileyk. Subhaneke Allahümme ve bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente ve estağfuruke ve etûbü ileyk. La ilahe illallahul mabudu bi kulli mekan, la ilahe illallahul marufu bi kulli ihsan, la ilahe illallahul mevcudu bi kulli zaman, la ilahe illallahul mezkuru bi kulli lisan, la ilahe illallah kullu yevmin huve fişan, la ilahe illallahul emanul eman min zevalil iman ve min şerri şeytan ya kadimin ihsan ya gafur gufran bi rahmetike ya erhamer rahimin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Allah Celle Celaluhu cemili cemaluhu nes'eluke en tuhyi kalbina bi nur marifetike ebeden amin. Allahümme ecirna minen nar, Allahümme ecirna minen nar, Allahümme ecirna minen nar ve edkhilna cennet ve ma'l ebrar ve sahibi şefaatil muhtar. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr innel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve âmilus sâlihâti ve tevâsâ bil hak ve tevâsâ bis sabr. Sadakallâhul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti emmâ yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala alihi ve sahbihi ve ehli beyti ve mü'min mü'minat ve müslim müslümat ecmain. Sırrı suretil Fatiha ma selavat Allahümme salli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Biz bilmeyiz. En iyisini bilen Allah. Haklarınızı helal edin inşallah. Hakla kalalım, daim olalım, Allah'a emanet olalım, aşkla olalım. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Musab, Hazreti Musab radıyallahu anh Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den buyuruyor ki, üç şey cahiliyet işlerindendir ki Müslümanları bırakmaz.
Üç şey cahiliyet işlerindendir ki Müslümanları bırakmaz. Neymiş? Üç şey cahiliyet işlerindendir. Yani Arap cahiliyesinde Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem gelmeden önceki işte varmış. Neymiş o üç şey? Müslümanları bırakmazmış. Yağmuru yıldızlardan aramak. Yağmuru yıldızlarda aramak. Yıldızlardan aramak. Nesebe taan etmek veya hor görmek. Nesebi övmek veya onu hor görmek. Nesebiyle onu ayıplamak. Ölü peşinden sesli ağlamak. Bu cahiliyet işlerinden Müslümanları bırakmazmış. Ama müminler bunları yapmaz değil mi inşallah Rahman? Ne demek? Yıldızların ya havaya bakıp tahmin etmeyin diyor Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Havaya bak, aa yağmur yağacak, aa kar yağacak. O hocam meteoroloji de böyle mi? Meteoroloji de öyle bakıyor. Hava tabakanın ısınmasından, soğumasından, bilmem gelişine, gidişine, rüzgarların getirdiklerine bakarak tahminlerde bulunuyor. Ama demiyor ki kesin yağacak. Tahmin. Eskiden kesin derlerdi. Yani yağacak derlerdi. Şimdi tahmin de bulunuyoruz diyorlar. En güzelini de yapıyorlar diyorum yani. Hiç olmazsa kurtaracak bir şey var. Tahmin diyor. Efendim, nesepte taan etmek, neseple övünmek. Yani günümüz dünyasında çok. Gülüyorum. Adam aklı selim diyorlar, akıllı diyorlar. Vallahi akıllarından şüphe ediyorum. Birçok insan, okudum geçen gün, çok yani hocam aman falan yani bunu nasıl getirdin, bunu nasıl ayarladın falan. Yok. Bu efendim bir kardeşimizin 260 dedi sayfaya, 8. 8 dedi. Burada bir kardeşimiz. Efendim şimdi zannediliyor ayarlıyoruz falan. Yok, sohbetin ortasında numara söylüyorlar, oradan açıyoruz. Bu da çıkıyor. Bakın ben internette haberi okudum. Efendim şu kadar sene koca koca adamlar, akıllı başlı insanlar, ölmüş bir insana nesep, ölmüş bir insanın, ahirete intikal etmiş bir insana nesep arıyorlar. Nesebini delillendirdik diye kat kat kasalarak internet haberlere, sokaklarda haberlere çıkmış dolaşıyorlar. Yani onu övmeye çalışıyorlar. Yahu Allah övdüyse zaten efendim size gerek yok. Lakin bir çabanız var demek. Bir çıkarınız olsa gerek. Bunca çaba, bunca israf, bunca vakit kaybı niye? Niye ihtiyaç duydunuz ki?
Niçin ihtiyacınız var? Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bile buyuruyor. Şu kadar, yani 7 göbekten sonra kim söylerse yalan söyler. Ben dahil 7 göbeğe kadar sayarım diyor. Sen nereden buldun? Diyesi gelmiyor mu insanın şimdi? Benim öyle geliyor. Ne gerek duydun? Nesebi niye anlatmaya, neye delillendirmeye çalışıyorsun? Ne olacak? Elinize ne geçecek? Bundan rantınız ne, çıkarınız ne? Yani irtihal etmiş, ahirete göçmüş birinin bir kazancı olmayacağına göre bunda demek sizin işinize gelen bir sebep var. Dünya bile bunu bilmesi gerek diyorum ben. Yani demek övmekte, sövmekte, efendim ayetle de zaten tekasür el hakimü tekasur ayeti cellesi de kabirlerle övünen Mekkeli müşrik cahillere inmişti. Şimdi siz düşünün bir hele. Aklınızı alın, önünüze koyun, bakın bir hele. Ne diyor Allah? Niçin övünüyorsunuz? Ne diyor Resulullah? Ne hor görün? Bir kimse soyundan ötürü aşağılanamaz. Pekala bir Johnny'den olan bir insan Allahu Teala'nın en has velisi de olabilir. Bilemezsiniz. En gözde Müslüman da olabilir. Bilemezsiniz. Ama sizin çok övdüğünüz bir insan Allah muhafaza münafık olarak yaşayıp münafık olmuş olarak, münafık olarak ölmüş birisi de olabilir. Ne bileceksiniz, ne biliyorsunuz? Kaçınız gördü, neyi gördünüz? Allah rızası için elinize bir deliliniz, şöyle 2-3 sene Allah rızası için şöyle alın kendinizi, hiç dünya ve dünyalıktan bir şey almadan, kazanç elde ettiğiniz kazancı yere vuraraktan çıkın bir yere, sadece Allah'ın verdiği nimetlerden, nebatattan, dağlar dağ başlarında. Çok mu istedim ki bunlar ancak böyle temizlenir, burada temizlenmeyeceklerine göre benim anlattığım şekilde temizlenir. O kadar haramı yerken helal değil. Ya nasıl temizlenecekler? Kanları temizlense etinden çıkmayacak. Kanı temizlenir. Ama ya etle kemik nasıl temizlenir? Özünüz sözünüzle aynı değil.
Ne yapacakmışsınız? Çıkacaksınız dağa. Efendim Allah'ın verdiği nimetlerle yiyeceksiniz. Her şeyi unutup sadece Allah ve Resulüne dönüp hacı hoca acı demeden Allah'ı zikredeceksiniz. Ben inanıyorum ki o zaman benim söylediğimi siz de söyleyeceksiniz. Bu kadar basit. Ne yapacakmışsınız? Ölü peşinden de dövünerek ağlamayacaksınız. Bağırarak ağlamayacaksınız. Efendim, cehennemlikse niye ağlayasınız? Cennetlikse niye ağlayasınız? Açıp Kur'an'ı onun ruhu için mi okuyacaksınız? Cehennemlikse bir fayda yok, cennetlikse bir ecir, bir sevap olur. Lakin şöyle bir düşünün hele. İmanla yaşamayan bir kimseye, Müslümanca hayat yaşamayan bir kimseye Kur'an okumak niye? Men edilmemiş mi? Men edilmiş. O zaman niye okuyorsunuz ki? Müslüman vefat ettiğini bilirseniz açar Kur'an'ı, Allah rızası için Kur'an okur, onun sevabı hasıl oldu ise, ya ilahi bu okumuş olduğumuz Kur'an'dan bir kıraat, bir sevap hasıl olmuş ise o sevabı bu mevtanın ruhuna, bu mevta sebep oldu bu Kur'an'da bu sureyi okumamıza o sebep olan duayı o mevtanın ruhuna hediye eyledim dersiniz. Ancak böyle olur. Aksi takdirde ölü için hatim inilmez. Falancanın işi olsun diye selavat getirilmez. Beyinsizlik bu kadar had safhada. Hani adam söylemiş ya, çok hoşuma da gitmiyor ama İnsanlığa güvenme, insanlara güvenme. Parayla gelirler vecde, yaratılmışta vaat edilmeseydi cennet, Rablerine bile etmezlerdi secde diyor. Şöyle bakıyorum, sanki Allah'tan bir şey gözetmezlerse Allah'a secde etmeyecekler gibi. İnsanlara güvenme diyorum, ben insanlara güvenin. İnsana güvenin ama sureti insana değil diyorum. Yaşam tarzıyla Kur'an ve sünnete uyan insana güvenin. Ama onun kıldığı namaz, aldığı abdest, kıldığı namaz da sizi aldatmasın diyorum. Onların, Habibi Kibriya diyor bunu. Ben söylerken ondan naklediyorum. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, onların aldığı abdest, kıldığı namaz sizi aldatmasın. Onların kıyafetleri sizi aldatmasın. Yani onların sakalı, bıyığı da sizi aldatmasın. Hocam bir alttan bir üstten vuruyorsun, nasıl iş? Adam gibi yaşayan, sakalıyla sünnete uyan, ihanet etmeyen, Müslümana ihanet etmeyen, dinine ihanet etmeyen, Müslümanı aldatmayan, Sözü başka, özü başka olanlardan etmesin Allahu Teala. Amin. Amin. Ben onlardan söylüyorum. Bugün öyle insanlar var. Giydikleri derviş sıfat, ezberlemiş 3-5 lügat, zahiri pür marifet, batın akrep yılan. Allah muhafaza eylesin, şerrinden eleman eleman. An Ebu Muaz radıyallahu anh, Kâle Resulullah Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet ediyor ki, Ehubbul ameli illallahu en temutu ve lisanuke radbun min zikrallah. Buhari ve Müslim'de rivayet ediliyormuş efendim hadis-i şerif. Allah katında yapılan amellerin en sevimlisi, en sevimlisi, öldüğü zaman dilin Allah'ın zikriyle yaş olarak ölmesidir. Dilin Allah zikrederken ölmesidir yani. Neymiş? Hani la ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyerek çene kapamayı nasip müyesser eyle Allah'ım, amin. Hepimiz böyle diyoruz değil mi? Muttaki kullar dedik ya başta sohbetin, mühürü vuruyor Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisiyle. Nasıl? Allah katında yapılan amellerin en sevimlisi. Öldüğü zaman dilin, yani sekeratın anında öyle ölmen Allah'ın zikriyle yaş olarak ölmesidir. Dilin onunla yaşarmış. Efendim Allah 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 la ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Efendim veyahut Yasin vel Kur'anil Hakim veyahut Tebarekellezi biyedihil mulku ve huve alâ kulli şeyin kadir veyahut kul huvallahu ehad Allahu semed lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad veyahut herhangi bir şekilde Allah'ı zikrederek kulun hakka yürümesine Allahu Teala çok severmiş. Nasıl ölecekmişiz? Hani anlattım ya, kapıya vardı, çaldı Allah Allah Allah. Yaşarken açılmadıysa o kapı, sekaratında, mevtanında açılır. Buyur ederler içeriye, rahatça Allah sensin der, bitirirsin. Yani sensini ya orada söyleyeceksin, ya ölmeden ölüp dünyada Hakkı Mevla'yı zikredip öyle oraya gireceksin. Ya öyle ya öyle. İkisinden birini dünyada seçeceksin. Efendim muttaki kullar olup Allahu Teala'yı dünyada zikredip ahirette efendim gaflet içinde en kötüsü gafletten günaha girmek. Allahu Teala'nın zikrini nasıl? Allah'ı daim her yerde her şekilde hatırlamak. Ya İlahel Alemin, televizyona bakarsam, televizyona bakarken vefat edersem, internete bakarsam, internette başında vefat edersem, adamın bir tanesi vefat ediyor, Allah muhafaza eylesin, çoluğuna çocuğuna rezil rüsva bir halde.
Açıyor interneti, internetin başında Allah muhafaza insanların hoşlanmadığı, tiksindiği bir filmi izler iken orada ölüyor. Siz istemezsiniz, ben inanıyorum öyle bir ölüm. İstemezsiniz çoluğunuza, çocuğunuza, eşinize, dostunuza, kavminize, kardeşinize, hasmınıza, düşmanınıza rezil olmayı ve onların sizin arkanızdan utanmasını istemezsiniz, ben inanıyorum. O yüzden siz, ben inanıyorum ki Allah Allah der yaşarsınız. Efendim kapıyı çalar çalar dünya kapısında Allah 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 diye çalarsınız. Efendim dünyadan göçüşünüz sensin ya ilahi, kim o sesine sensin der ölürsünüz. Sadaka Resulullah fîmâ gal ev kemâ gal. Subhaneke Allahümme ve bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente ve estağfuruke ve etûbü ileyk. Subhaneke Allahümme ve bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente ve estağfuruke ve etûbü ileyk. Subhaneke Allahümme ve bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente ve estağfuruke ve etûbü ileyk. La.